Rusya'nın Alaska sınırına yakın Kamçatka bölgesinde sıra dışı bir festival düzenlendi. Rusya'nın Kızılderilileri olarak tanınan yerel İtelmen halkı, sonbaharın gelişini Alhalalay Festivali ile kutladı. Yaklaşık 3500 kişilik nüfusu olan İtelmenler, Kamçatka'nın Kovran köyünde düzenlenen bayram etkinliğinde bir araya geldi. Sergilenen dans gösterileri ve çeşitli yarışmalar izleyenleri coşturdu. Rus Kızılderililerinin av sırasında uyguladığı geleneksel oyunlarda büyük ilgiyle izlendi. İtelmen Mutfak sergisinde katılımcılara av sırasında elde edilen leziz et ürünleri de ikram edildi. İtelmen halkının asırlar boyu kutladığı Alhalalay 2010 yılından itibaren bölgede resmi bayram statüsü kazandı.